Söyledin.
Skrull'lar sizi birbirinize düşürdü. Bozulan arkadaşlıkların, kaybedilen güvenin düzelmesi çok daha uzun sürer.
Yaklaşık bir saat önce ihbar edildi.
Skrull istilasında mı vurulmuş?
Hayır efendim. Güvenlik kameralarına baktık. Öfkeli bir kalabalık tarafından itilmiş. Bunu sıradan insanlar yapmış.
Kaptan Amerika ile Bucky'nin saygıdeğer anısına.
Sonra öyle sıra dışı bir gün geldi ki dünyanın en güçlü kahramanları ortak bir tehdide karşı birleştiler. İşte o gün kurtarıcılar oldular. Delinmez zırhlı demir adam, Yıldırım Prensi Thor, dünyanın en güçlü kahramanı Yeşil Dev ve ilk kurtarıcı Kaptan Amerika.
Ve bir örümcek geldi.
Hain mi? Sen ciddi misin?
Kaptan Amerika haindir.
Kendim yazdım.
Bunu konuşmuştuk Jameson. O kaptan değildi.
Şekil değiştirmiş uzaylı.
Kaptanın...
Biliyorum. Seni duydum. Daily Bugle'ın okuyucuları buna mı inansın yani ha söyle. Tüm dünyada televizyona çıkıp insanoğluna Skrull'lar denen bir uzaylı ırkına köleleri olmalarını söyleyen Kaptan Amerika'nın kendisi de aslında bir uzaylıydı. Ama artık bir uzaylı değil.
Buna inanmak biraz zor.
Bak, bir haftadır gazetende kaptanın ismine leke sürüyorsun. Üstelik onun kaptan olmadığını sana benim dışımda S.H.I.E.L.D. ve Birleşik Devletler Başkanı da söyledi.
Onların da uzaylı olmadığına emin misin?
Sen en büyük gazetelerden birinin,
En büyüğünün.
New York'un büyük gazetelerinden birini çıkarıyorsun ve yaptığın şey bu mu? Aynı şeyleri yıllardır Örümcek Adam içinde yapıyorsun.
Korku zamanı.
Örümcek Adam maskeli bir bela. Siz kurtarıcılar, fantastik dörtlü, hepiniz yasa dışısınız. Astronotlar, polisler, itfaiyeciler ya da gazete yayıncıları gibi gerçek kahramanlar değilsiniz. Şu haline bak Stark. Param var, oo, bir de şık bir takımın. Kendini yasadan üstün mü görüyorsun ama değilsin. Gerçeğin ortaya çıkmasını istiyorsan sen de diğer herkesin yaptığı gibi yap. Bunu kanıtla. Bana uzaylınla bir röportaj ayarla. Tercihen küçük, yeşil ve Kaptan Amerika gibi giyinmiş olsun.
S.H.I.E.L.D. onları göz altında tutuyor. Buna izin vermezler. Çok tehlikeli. Ama gerçek Kaptan Amerika ile bir özel röportaj ayarlayabilirim.
Bayan Brandt.
Biraz işim var Jonah.
Tamam, buraya gel. Tony Stark seni